Gene bu nasıl giriş? Neyse. Bugün yine Roblox oynuyoruz çünkü oyun fikri yok. Oyun fikri olsa güzel oynardım. Bir de ben uzun süre video çekmiyorum çünkü bunun nedeni oyun fikri yok yani. Yani oynayacak oyun yok. Kimse ne yazmıyor mesela şu oyun oyna bu oyun oyna yazmıyor. Keşke bu videoyu yazsanız. Ne diyorum ben ya? Neyse bugün Roblox oynayacağız. Açıklamaya gerek yok. Zor mod oynuyoruz, gene başlayalım. Tam hiçbir şey almayalım, başlayalım. Ben de nasıl konuşuyorsam. Yani böyle video olmaz. Böyle saçma sapan konuşursam bu video sayılmaz yani. En son oynadığımda altıma sıçmıştım. Böyle bir anda Jeff Killer çıkmıştı, korkudan altıma işemiştim. Ya şöyle açık tutuyor da bir sıkıntı yaşarsa videoyu durdur. Bir sıkıntı yaşarsa ne? Bir sıkıntı yaşarsa. Ya yanlışlıkla muza dokundum. Allah Allah. Ben geri gidiyorum. Bu arada o video başına tam söylemedim. Böyle yani bana video fikri söyleyin. Yani yorumlarda bana video fikri söyleyin. Çünkü video fikri yok. Yine geliyor. Buralar basit zaten. Buralar kolay. Bir şey çıktı la orada.
Lavuk geliyor. Bu o kadar zor değil ama dolap süresi az. Ananı sikeyim. Abi bu neydi? Abi oyun kastı geldiğini anlamadım. Abi oyun kastı. Gelmiyor zannettim, oyun kastığı için beni yakaladı. Ay. Oğlum kalbim duruyordu la. Pek abartmayayım ama. Ya boş yapma salak. Korktun işte. Daha neyin boşunu yapıyorsun? Neyse. Bugünlük video bu kadardı. Bu arada oyun... Ya. Neyse boş yapayım, kapatayım artık. Sonra yorumlarda senin gibi YouTuber olmaz olsun, çok boş yapıyorsun falan demeyin. Ya sus.